Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün cinsel terapiden, dolayısıyla çiftlerin e, cinsel hayatındaki problemlerden bahsedeceğiz. Konuğumuz cinselterapist Nagihan Gürbüz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız Nagihan Hanım?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki de, tabii ki de tanıyabilirsiniz. Ee, ben bin dokuz yüz doksan altı yılında İzmir'de doğdum. Ee, kendimce bir şekilde hayatımı yürütmeye çalışıyorum. Daha sonra belli bir nedenlerden dolayı bu bölümü seçmeye, e, kendimi teşvik ettim. Daha doğrusu çevremin teşvikiyle bu bölümü seçtim. Ee, Trabzon'da özel bir üniversitede psikoloji bölümünden mezun oldum iki bin on dokuz yılında. O yıldan sonra işte koronavirüstü vesaire derken biraz böyle bir anlık geller geçişler yaşadım kendimce.
Hı hı.
Ee, aile ve çift terapisi, cinsel terapi, bu alanda ilerlemeyi kendimce hak gördüm. Daha iyi ilerleyebileceğimi, kendimi geliştirebileceğimi düşündüm. Şu anlık bu şekilde. Hani çok fazla verebileceğim bir bilgi yok aslında.
Hı hı. Peki cinsel terapistlik e, nedir diye aslında başlamak istiyorum. Cinselterapistlik ve cinsel terapi tam olarak nedir? Kişiler ne için size başvuruyorlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında cinsellik, e, çok fazla konuşulmaya, e, yüz tutan bir alan değil.
Ülkemizde özellikle değil mi?
Yani evet, birazcık daha hani ülkemiz açısından şöyle söyleyeyim, konuşulmak birazcık daha arka planda kalıyor.
Evet.
Hani konuşmaya çok fazla yeltenilmiyor, biraz kaçınılan, çekinilen bir konu.
Hı hı.
Hani o yüzden önce bir, önce bu cinsellik ne, bunu bir önce anlamamız, tanımamız lazım. Cinsellik dediğimiz zaman işte aklımıza gelen belli başlı terimler var. İşte sevişmek, seks, bunlar hep birbirlerine karıştırılıyor. Önce bunları bilmemiz lazım.
Hı hı.
Bilmeden hiçbir şekilde bu alanda tanıyamayız. E, cinsellik dediğimiz olay, cinsel eylemleri içine alan, yani sevişmekten bizahut geri planda kalan, hepsini ele alan bir şey. Sevişmek dediğimizde dokunmak, ellemek, öpmek bunlar gelirken seks dediğimizde tamamen bir cinsel birliktelik. Hepimizin aklında ilk yanan ampul oluyor aslında.
Hı hı.
Bunlar önce karıştırılmaması gerekiyor. Cinsel terapistler peki burada ne görev alıyor? Cinsel terapistler de bu cinselliklerde tatmine ulaşmamızı engelleyen şeyleri tedavi etmeye yarayan, e, belli başlı ekolleri içeri-, içerisine alıyor ve bunları tedavi eden kişiler oluyor. Yani, e, uzmanlar oluyor diyeyim, o şekilde söyleyeyim.
Hı hı.
Cinsel terapi ve cinsel terapistlerin tanımını bu şekilde size kısaca yapabilirim. Yani kısacası biz tatmine ulaşamadığımız için o ulaşmamızda ortaya çıkan, e, sorunları tedavi ediyoruz biz cinsel terapistler olarak.
Hı hı. Sizlere başvuranlar daha çok peki, e, yani çoğunluk olarak bakacak olursak kadınlar mıdır, erkekler midir?
Şöyle söyleyeyim, aslında kadınlar daha çok başvuruya gelmek istiyor. Erkekler çünkü kendilerinde bir sorun olduğunu kabul etmiyorlar. Yani daha doğrusu şu an bizim gördüğümüz işte belli başlı sorunlar var ya, işte, işte erken boşalmaktır, ereksiyon bozukluklarıdır. Erkekler bunları yok diyor, bende öyle bir sorun yok diyor. O yüzden kadın daha çok tatmin olamıyor ya o duygudan. Kadın daha çok bize başvuruyor aslında. İşte eşim böyle ama kabul etmiyor, nasıl getirebilirim?
Hı hı.
E, bu sefer bakıyoruz aslında ondan önce evlilikte bir sorun var. Bu sefer cinsel terapiden ziyade evlilik terapisine almaya çalışıyoruz. Çünkü gelenlerin çoğu bakıyorsunuz on yıl evliler ama hiç mutlu değiller.
Hı hı.
Cinselliklerinde sıkıntı var zannediyorlar ama bakıyoruz ki aslında aralarındaki uyum kaybolmuş. Uyum kaybolduğu için vücutta bir soğukluk yaşanıyor. O soğukluktan ziyade de cinsellik yok oluyor.
Hı
Bu şekilde gelişimler oluyor. Hani önemli olan o kişiyi takip edebilmek, ilişkilerini takip edebilmek. Ama sorunuza cevap vermem gerekirse daha çok kadınlar. Ama erkeklerin daha çok sorun yaşadığı düşünülüyor.
Hı hı.
Özellikle erken boşalma konusunda. Tedavisi de çok kolay bir e, sıkıntı diyeyim. Sıkıntı da demeyeyim hatta. Daha kolay, daha çabuk kontrol edilebilir bir olay. Ama yeter ki hani başvuruda bulunabilecek bir cesaretleri olsun.
Hı hı. O halde kadınlar hem kendileri hem de partnerleri için başvuruyor size diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle oluyor.
Hı hı. Peki kadınlarda görünen problemler ne olabiliyor? Cinsel problemler.
Şöyle söyleyeyim, aslında en sıkıntılısı görülen, en sıkıntılı olan vajinismus. Vajinismus dediğimiz şey ne? E, cinsel birliktelikte içeriye alamama durumu. Hani daha çok bu şekilde açıklayayım. İçeri bir şey kabul edemiyor, kaslar kapalı. Ben bir yazımda da belirtmiştim bunu. Hani kilitli sağlam bir kapı düşünelim. O kapıyı anahtar olmadan açabilir miyiz?
Hı hı.
Açamayız. Hani anahtar olmadan bir omuz atsak kapı kırılabilir, hasar oluşabilir. Bir kadına da aslında bu şekilde isteği dışında kasılmış bir kaslara giriş yapmaya çalışmak hasar bırakır. Hem psikolojik hem de bedensel. Bu kesinlikle yapılmaması gereken bir şey.
Hı hı.
Bunun belli teknikleri, tedavileri, ev ödevleri, en başta inancı olması gerekiyor. Bunlar olduğu sürece bu da cinsel terapiyle yüzde yüz iyileştirilebiliyor. En sıkıntılı olay aslında bu. Daha sonra disparoni dediğimiz bir olay var. Yani ağrılı cinsel birliktelik olayı oluyor. Onda da kadın ilk ister birincil, yani ilk cinsel deneyimde olsun, isterse belki beş yıl sonra da ortaya çıkabiliyor bu e, disparoni. Yani her ağrı, ağrı, ağrı olayını yaşıyor her cinsel birliktelikte.
Hı hı.
Bu da çok sıkıntılı bir durum çünkü kadın istemiyor gibi görünüyor ama acı çekiyor aslında.
Hı hı.
İstemiyor değil, eşini sevmiyor değil. Eşini de çok arzuluyor ama isteyemiyor. Acı var çünkü ortada. Daha sonra uyarılma bozuklukları var. Yani kadın ne kadar çok sevişse de, ne kadar çok birliktelik yaşamaya çalışsa da hiçbir şekilde uyarılmıyor. Vücut ona hazır olmuyor.
Hı hı.
İstek problemleri dediğimiz olaylar var. Yani cinsel isteksizlik, bu zaten hem erkekte hem kadında görülebilen bir olay. Onda da istek olayı yok.
Hı hı.
Yani istek yok. Kimisi istekli oluyor ama uyarılmıyor. Vücut o uyarılma şeyine geçmiyor. O mekanik hale gelemiyor ne yazık ki. Böyle bu tarz sıkıntılar oluyor. Görülen sonra işte kadınlarda da hani boşalma sıkıntısı dediğimiz bir sıkıntı da görülüyor.
Evet, bu çok konuşulmuyor ama aslında yani kapılar arkasında çok konuşuluyor diyebiliriz.
Evet. Yani erkeklerdeki gibi çok görülebilen bir boşalma olayı yok açıkçası. Hani erkeklerde çok bariz görülebiliyor ama bir kadın boşaldım deyip de taklit yapabiliyor. Ya da işte orgazm oldum deyip taklit yapabiliyor. Yani kadınların çok bariz belli olabilen değil çünkü çok ince bir sızıntı geçiyor orada. Erkeklerinki çok bariz belli oluyor. Hani bu konu da aslında çok arka planda, perde arkasında kalmış bir konu oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde yani kadınlarda görülebilen sıkıntılar böyle. Ama dediğim gibi yani çocukluktan gelen o kadar çok şey var ki zaten hepimizin ezbere duyduğu, ezbere bildiği şeyler bunlar. Çocukluğumuz, aile yaşantımız bizi o kadar çok etkiliyor ki.
Hı hı.
Bizim toplumumuzda zaten bu vajinismusun en çok nedeni ne? İşte ilk gece korkuları var bizde.
Evet.
Ya işte kan gelmeyince bir şey olmuyor. Yani kimisi de bu tarz şeylere inanmıyor ama gene de gelmesini istiyor. Yani içten içe de biraz gelenekçilik var bizde aslında.
Evet.
Ya istiyorum, onu görmek istiyorum diyor.
Ya da bir korku yatıyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. O kaslar kasılıyor, kafa diyor şimdi bir şey olacak, bir şey girecek. Böyle bir sürü olumsuz düşünce üst üste binince böyle altında kalıyoruz o durumun.
Hı hı.
Yani o, o konuda biraz rahatlamamız gerekiyor.
Daha sonra Kegel egzersizleri bizim en çok kadınlarda önem verdiğimiz şey. Bazı kadınlar Kegel egzersizini aşırı bir şekilde yapıyor. Aşırı darlaştırıyorlar. Ee, vajina kanalını çok darlaştırıyorlar.
Bu nasıl bir egzersizdir?
Şöyle tarif edebilirim, hani daha anlaşılabilir bir dilde. Tuvaletimizi yaptığımız zaman bir anda tuvaletimizi durduruyoruz ya aniden. Bir ses duyduk, aniden durdurduk. İşte o kasları biz e, Kegel, Kegel yöntemiyle yapıyoruz. Pelvik taban kasları dediğimiz bir kaslar var bizim. Onlar kasıldığı an bunları biz sürekli yapmaya, etmeye e, Kegel egzersizleri diyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bunlar çok işe yaradığı zamanlar var, kullanılıyor terapilerde. Mesela kimi kadının işte vajinam genişledi diyor, işte rahat edemiyorum diyor. Ne yapıyoruz bu sefer? Kegel egzersizleriyle günde yirmi kere tur halinde bunlar yaptırılıp orası daha da daraltılabiliyor.
Hı hı.
Ya da işte sıkıntılı kişilerde de ama bazı kadınlar bunu çok aşırı yaptıkları için aşırı bir darlaştırma yapıyorlar.
Hı hı.
Yani bazen olumlu yönleri de oluyor, olumsuz yönleri de olabiliyor. Bu hareket sık sık.
Bunun çözümü bazen ameliyat da olabiliyor ama değil mi?
Ya ameliyat kısmına çok girmek istemiyorum. Hani her zaman e, bazı şeyler her zaman doğru olmuyor.
Hı hı.
Ameliyatlık kısımlar dediğiniz hani ilk şeyden mi bahsediyorsunuz? Açılma kısmından bahsediyorsanız eğer
Evet, e, genişledi deyip dediğiniz gibi darlaştırma ameliyatları, tam tıbbi adını bilmiyorum ama.
darla o kıs, dediğim gibi o kısmın doğruluğunu yanlışını çok tartışmak istemiyorum.
Hı hı.
Yapan da var, yapmak istemeyen de var. Hani o tamamen kişinin kendisine ve uzmana kalmış bir olay. Hani benim çok ilgilendiğim bir alan olmadığı için çok yorum yapmak istemiyorum o konu hakkında.
Hı hı. Ama böyle bir seçenek de var.
Yani evet, yaptıranlar var.
Yap, yaptıranlar var, evet.
Hı hı, evet, yaptıranlar da var.
Peki kadınların orgazm olamama sebepleri neler olabilir? Çünkü nadir oluyor dediğiniz gibi.
Birçok, evet evet neden olamıyor? En başta şey, ön sevişme bizde çok atlanıyor. Ön sevişme atlandığı için kadın sanki böyle şey, hadi olsa da bitsek, bitse de gitsek moduna giriyor. Hani sırf erkek tatmin olsun da hani ben olmasam da olur. Kadınlar orgazmı şey zannediyor. Erkek mutlu olduğunda, bir iki ses çıkardığında evet erkek orgazm oluyor, ben bunu başardım. Kendimi mutlu hissediyorum. Öyle oldu mu kadın onun durumu orgazm zannediyor.
Hı hı.
Bedene dokunmasını orgazm zannediyor. Orgazm durumunu daha bilmeyen kişiler o kadar çok var ki.
Hı hı.
Halbuki insan kendi bedenini keşfetmeli önce. Bedenimde nerede var, ne var, ne işe yarıyor, bunları bir araştırmalıyız. Çoğu insan daha alt kısmına bakmamıştır bile. Hani bilmiyordur nerede ne var, ne, ne işe yarıyor diye.
Hı hı.
Bizim hala daha dıştan görünen kısma vajina diyen insanlar var. Vajina orası vajina değil, orası vulva. Dışarıdan baktığınızda gözüken kısma biz vulva diyoruz. O içeri kanala biz vajina diyoruz.
Hı hı.
Yani giriş kısmı, rahime ulaşan kanala biz vajina diyoruz.
Hı hı.
Orayı zaten karıştırıyoruz. Yani birazcık bilgi eksikliğimizden kaynaklı da oluyor. Hani biraz araştırırsak, bakarsak, daha çok bedenimizi tanırsak ne kadar büyük bir hazine sakladığımızın farkında olacağız.
Evet.
Hani çok detaylı konular gerçekten, çok da güzel, mühim konular.
Evet, evet. Hı hı.
İnşallah daha çok bilinçleniriz. Bizler de öyle, bizim de çok eksikliklerimiz var çünkü. Daha iyi yerlere gideriz inşallah ama bunun en baştaki nedeni dediğim gibi ön sevişmenin atlanması ya da işte partnerine karşı bir olumsuz duygusu var.
Hı hı.
Onu aşamıyor ve istemiyor onu aslında. İstemediği için de bedeni ona vermeyerek ceza yapıyor. Bunu aynı şekilde erkekler de yapıyor. Erken boşalmayla yapıyorlar.
Hı hı.
Bedeni istemediği için onu erken boşalarak da istemediğini belirtiyor ya da ereksiyon problemi. Ereksiyon olmayan bir e, penis de bunu aynı şekilde cevaplıyor.
Hı
Partnere karşı olumsuz duygular aslında bu cinsel işlev bozukluklarında ortaya da çıkıyor. İşte biz o zaman direkt evlilik terapisini alıyoruz. Çünkü asıl sıkıntı onlarda cinsellik değil, İletişim sorunları var.
Hı hı.
Ya da hepsi çocukluğundan getiriyor, böyle süpürdükleri olumlu olumsuz her şeyi günümüze getiriyorlar.
Peki erkeklerdeki bu problemlerin başka, e, arkasında yatan sebepler neler olabilir?
Şöyle damar hastalıkları oluyor. Ee, yani sertleşme bozukluklarına gelme, damar hastalıklarından kaynaklı işte diyabet, kullanılan değişik psikolojik ilaçlar veya diğer şeker hastalıkları ilaçları.
Hı hı.
E biliyorsunuz bizim ülkede en çok görülen sıkıntı erken boşalma. Bilmiyoruz, vücudumuzu yönetmeyi bilmiyoruz. Çünkü erkekler e, ergenlik döneminde çok travmatik bir şekilde bir mastürbasyon olayına giriyorlar. Hızlı yavaş fark etmez. Her saniye yapıyorlar ama kadın öyle mi? Benim bir hocam vardı. Hocam aynen şunu derdi. Bir kadını gerçekten o seksi hazırlamak çok meşakkatli. Hediyeni alacaksın da derdi. Onu hazırlayacaksın da vücudu hazırlayacaksın da çok uğraşıyorsun diyor. Ama erkek öyle mi diyor. Uğraşacağım mı diyor. Hani ben başka yolla kendimi tatmin ederim yoluna gidiyor. Erkek bu kadar uğraşıyorsa tabii ki sonucunu almak istiyor. E bazen el ısısına alıştığıyla vajina iç ısısı aynı değil.
Hı hı.
Ne yapıyor? Oraya alışmadığı için direkt erken de boşalabiliyor. Yani hepsinin nedenleri o kadar çok fazla ki.
Hı hı.
Hani buraya oturup sığdırmak çok imkansız gerçekten. Ama genel geçer baktığımızda en önemli şey cinsellikten de önemli şey çift uyumunu yakalayabilmek.
Hı hı.
Çift uyumunu yakaladıktan sonra hepsi güzelce gelecek. Birbirimizle konuşmuyoruz. Konuşmadan direkt seks. Seks olmaz konuşmadan. Yani sevişmek olmaz. Bunlar hiçbir şekilde konuşmadan olmaz. Birbirimizi tanımadan hiçbir şekilde olmaz. Nelerden hoşlanıyoruz, fantazilerimiz neler. Kimi zaman o kadar çok tuhaf sorular oluyor ki yani gündemde de zaten görülen çok absürt sorular geliyor.
Hı hı.
Çok absürt, çok çok absürt sorular geliyor.
Evet.
Ama tabii ki bunlara da e, olumsuz bir dönüt yapamıyoruz. Çünkü herkesin yaşadığı çok farklı durumlar olabiliyor.
Buna da tercih meselesi diyebiliyoruz aslında.
Çok e, tercih meselesi, bir şey diyemiyoruz. Sadece önemli olan iki tarafta memnun mu?
Hı hı.
Erken boşalma da gene iki tarafa bağlı bir şey. Eğer bir dakikada boşalıyorsa, karşı taraf bundan memnunsa buna biz erken boşalma tanısı konu, konu, konamayız yani.
Peki bu aslında şey de olabilir mi erkeklerde? Hmm, yetersizlik düşüncesi.
Performans kaygısı.
Hı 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 hı.
Performans kaygısından dolayı da oluyor. Şimdi içeri girdiği zaman o penis sürekli sert tutmak istiyor. Ama içeri giriş olduğu an direkt boşalma hissiyatı geliyor. Neden? Çünkü sürekli devam ettirmek. Onu düşünmekten oraya adapte olamıyor ki.
Hı hı.
Sürekli kafa orada, yetebilecek miyim? Acaba tatmin oluyor mu? Bir iki kadından ses çıkmıyorsa ben başaramıyorum galiba. Birazdan inecek, bitecek. Böyle kafasında değişik değişik şeyler kuruyor. Böyle arka arkaya gidiyor hepsi ve en sonunda böyle bir durumla karşı karşıya kalıyorlar.
Hı hı.
Öncelikle bedenimizi rahatlatıyoruz, düşüncelerimizi rahatlatıyoruz. Bunlar gerçekten ezberlenmiş cümleler değil, gerçekten yapılması gereken şeyler. Partnerimizle oturuyoruz, konuşuyoruz, ortamımızı güzel hazırlıyoruz. Yani bütün sıkıntıların kökeni bazı şeyler bizden kaynaklı. Biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Ama bazı şeyler de gerçekten hem psikolojik hem de psikiyatrik tedavi gerektiriyor.
Hı hı. Aynı zamanda, e, insanların cinselliğe ya da Türk halkının diyelim biz şimdi kendimizden bildiğimiz için yetiştirilme tarzı, cinselliğe bakış açısı, E, çocukken bunların kesinlikle konuşulmaması, konuşturulmaması, ayıp gözüyle bakılması, bunların da etkisi var mıdır?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya aslında onları da suçlamak istemiyorum. Neden suçlamak istemiyorum? Herkes bir önceki neslinin yansımasını yaşıyor.
Gelenekler. Hı hı.
Evet, herkes bir önceki. Hani onlar da neye alıştıysa öyle. Şimdi biz mesela burada rahatlığa alışıyorsak çocuğumuzu da o rahatlıkla yetiştirmek istiyoruz. Ama çok eskilere gittiğimizde hep bir yeni jenerasyon. Yeni jenerasyon hep farklı bir jenerasyon, farklı bir düşünce, farklı kalıplar.
Hı hı.
Onları da o yüzden hani ne ayıplayabiliyorum ne de yanlış gözüyle görebiliyorum. Herkes alışsın. Yani bir cevizin kabuğunu kırmak çok zor. Hani biz onları yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz. İnsanlarla yavaş yavaş bir iletişim haline geçmeye çalışıyoruz. Yani kimse ötekileştirilmeden güzel bir yolda ilerlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da yani başarırsak zaten bir topluma faydamız olacak inşallah.
Peki psikoloji okudunuz, daha sonrasında cinsel terapistliğe yöneldiniz. Bu alana yönelme sebebiniz ne oldu?
Şöyle, aslında ilk psikolojiye nasıl başladım? Bence bu soru daha güzel olacak.
Hı hı.
Çevremde daha çok böyle, e, bana geri dönütler aldı. Hani lise çağlarımdayken böyle insanlarla dert paylaşıyoruz ya, o paylaşım esnasında gerçekten işin ehli kişiler işte her alandan.
Hı hı.
E, işte doktorlar, öğretmenler, akraba, eş, dost kim derseniz böyle çok gerçekten paylaşım yaptığım çok insan vardı benim o zaman da. Ve herkes neden psikoloji alanını tercih etmiyorsun diye söylüyordu. Hani dokuzuncu, onuncu sınıfta. Bu yaşlarda başladım ben bu alanı duymaya. Ondan önce hiç aklımın ucuna gelmezdi. Benim daha farklı hayallerim vardı kafamda.
Hı hı.
O zaman küçük küçük hayaller diyeyim. Daha sonra böyle düşünmeye başladım. Son lise çağımın sonlarına geldiğimde ben neden yapmayayım ki bu alanı dedim. Gerçekten insan fayda sağladığı zaman kendini mutlu edebiliyor. Ve ben de o insanların mutlu olduğunu gördükçe kendimi mutlu e, hissettiğimi düşünmeye başladım. Mutlu, mutluluk hissediyordum.
Hı hı.
Sonra bu alanı tercih ettim. E, psikoloji bölümünü bitirdikten sonra bu alanı nasıl tercih yaptım? Biraz böyle araftaydım açıkçası. Hani çocuklar üzerine mi, çiftler üzerine mi? Çocuklarla çalışmak aslında çok güzel. Çünkü işin temeli çocuklarda başlıyor. En sağlıklısı.
Hı hı.
Çocuklarla çalışanlara ne mutlu. İnşallah bir gün o alanda da ilerleyebilme şansım olur. Ama ailelerle anlaşabilmek, ilerleyebilmek daha iyi, daha sağlıklı olabileceğini düşündüm. Hani birazcık daha bir alanları törpülemek üzere bu alanı seçmek istedim.
Hı hı.
Cinsellik alanında da aile üzerine ilerlemek istediğim için, bu alanda onun bir kolu olduğunu düşündüğüm için gitmek istedim. Çünkü aslında evliliğin kökü cinsellik.
Hı hı. Hı hı.
Hani cinselliğin bitmiş olduğu bir evlilik çok fazla doyurucu olmuyor. Hani bunu inkar edemeyeceğiz. Hiçbir evli olan kişi de bunu zaten inkar edemez. Cinsellik çok önemli bir nokta evlilikte. Çok iyi anlaşabilirsiniz, çok mutlu bir çiftsinizdir ama cinselliksiz düşünülemez ki bir evlilik.
Hı hı.
İlla ki bir tabanda bir yerde olacak o, bir köşede olması gerekiyor. Ama planlı bir şekilde, hayatımızın güzel bir yerinde olması gerekiyor. Ben de bunları düşündükçe bu alanda neden ilerlemeyeyim ki? Tabii ki ben daha yolun başındayım. Çok iyi, çok iyi hocalarım var üst segmentlerde. İnşallah onların ulaşabildiği yerlere de ulaşabilme şansım olur.
Hı hı.
Ama şu anlık e, kendimce basit gibi görünen nedenlerden dolayı tercih ettim. Bu şekilde yani.
Hı hı. Peki bu mesleği icra ederken keyif aldığınız ve zorlandığınız noktalar neler oluyor?
Keyif aldığım noktalar en çok insanların şaşkınlıkları oluyor.
Hı hı.
Çünkü benim önceki şaşkınlıklarım aklıma geliyor. Ee, bilmemek gerçekten ayıp değil. Öğrenmemek daha çok kusur olarak söyleyeyim. Öğrenmek istememek de kusur.
Hı hı.
O zamanlarım aklıma geldiği için böyle bir şey, keyif alıyorum insanlar yeni bir şey öğreneceği zaman. Hani şaşırıyorum hem de keyif alıyorum. Sorunuzun aslında tam tamlaması bu. Çünkü insanlar duyduğu zaman gerçekten öyle mi?
Hı hı.
Bu, bu şekilde mi oluyor? Bu böyle miymiş? Hani dediğim gibi vücut tanınmadığı için şaşırıldıkları zaman benim direkt kendi zamanım aklıma geliyor. Ve aynı şekilde kendim nasıl öğrendiysem aynı şekilde onlara da iletme taraftarında ilerliyorum. Bu mesleğin en güzel yanlarından biri insanlara gerçekten hayatlarını daha doygun, daha dolu hale getirebilmek.
Hı hı.
Hani farkında olmak, vücut, vücudumuzu tanımıyoruz ya çünkü.
Hı hı.
Nerede ne var?
Evet.
Ayağımız mesela en basit. Ayağımız bütün yükü taşıyor ama en çok ellerimize bakarız belki, yüzümüze bakarız ama bütün yük ayaklardadır.
Hı hı.
Hani buradan ne sonuca varabiliyorum? Vücudumuzda gizli saklı kalan hiçbir yerin amacını bilmiyoruz. Değerini bilmiyoruz, özelliklerini bilmiyoruz.
Vücudumuzu tanımıyoruz.
Tanımıyoruz. Ya, o kadar çok gizli bir hazine var ki içimizde aslında.
Hı hı.
Biz, orası mutlu olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz. Beyin mutlu oluyor, işte duygular mutlu oluyor, hisler mutlu oluyor. Güne enerjik başlıyoruz. Ama bir mutsuz olduğu zaman hiçbir şeyden keyif alamıyoruz.
Hı hı.
Her yer aynı zamanda mutlu olması gerekiyor. Bu da biraz zor yapılıyor tabii ama ayarlanması gerekiyor yine de.
Evet, kesinlikle. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Hı hı. Benim en güçlü yönlerimi düşündüğüm yönüm daha doğrusu. Belki öyle de olmayabilir. Benim inancım o. Bazen bazı şeylere inanmamız gerekiyor. Aslında hem zayıf hem güçlü yönüm diyebilirim. Bazen çok tembel oluyorum. Bu zayıf yönüm. Çok tembelliğim tutabiliyor. Ama güçlü yönüm bence bir insanda özgüven olması gerekiyor. Özgüven olduğu zaman insan ayakları dik yere basabiliyor.
Hı hı.
Özgüvenli olan insan her zaman bir şeyi başarabileceğine inanıyor. Ha bu yıl ha önümüzdeki yıl ama bir zaman yapacağım diyor.
Hı hı.
Ben mesela burada kendi mesleğim için söylüyorum. Ben bu bölümden mezun olduğumda birçok aksaklıklar yaşadım ve dedim ki gerekirse kırk yaşına geldiğimde bu mesleği icra edeceğim ama hakkıyla icra etmem gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ben çok gördüm üniversiteden mezun olduktan sonra hemen işin içine atılan arkadaşlarım çok büyük bir cesaret dedim. Bu noktada da belki başkalarına göre zayıf yönümdür cesaretsizlik. Evet, ben bazı şeylere anında cesaret edemiyorum ama çok iyi bir noktada çok iyi bir cesaretle uçabiliyorum oraya. Yani güçlü yönlerimden biri aslında yerli yerinde gelen özgüven.
Hı hı.
Özgüvenim olduğu zaman bazı şeyleri gerçekten güzel bir şekilde halledebiliyorum.
Çok güzel.
Özgüvenli olmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Peki hedefleriniz neler bu yolda?
Hedeflerim neler? İnşallah en başta gene diyorum işimi hakkıyla yapmak. Çünkü biz bu işe girdiğimizde insanların hayatıyla aslında küçük de olsa dokunuşlar yapıyoruz. Yönlendirmek değil bakın biz psikologlar, işte terapistler bunu yapacaksın, şunu yapacaksın deyip yönlendirmiyoruz. O yönü seçmelerini sağlayacak bir ışık tutuyoruz önlerine. Hani bizi böyle zannediyorlar. Bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, böyle yapacaksın. Biz sadece ev ödevleriyle direktifler veriyoruz. Onlar da çok önemli zaten, yapılması gerekiyor alışkanlık için.
Hı hı.
Bu yönde ilerlerken de tabii ki bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hani bu e, süreci ilerletmek için o kendimizde o şeyi bulmamız gerekiyor. Ben de bunları güzel bir şekilde ilerletip kendimi gerçekten işimi hakkıyla yapabileceğim bir mertebeye getirmek istiyorum. İster A katman olur, ister B katman olur ama yeter ki evet Nagihan Hanım'dan güzel bir yarar sağlayabildik. Gerçekten bize çok iyi gelebildi. Çünkü biliyorsunuz ki bir işi yaptığınız onun maddi bir karşılığı var. E, insanlar bir şeylere para verdiği zaman o iş kıymetli oluyor biliyorsunuz ki. E, o kıymeti alıyorsa da o insan bari yararını da alsın. Çünkü bize gelen insanların hepsinin durumu aynı olmuyor. Kimisi zorlukla geliyor, kimisi belki bir pazar e, parasını ayırıp da geliyor.
E, çünkü yüksek ücretler oluyor bazı kısımlarda. Gerekiyor, hakkımız o çünkü her alanda olduğu gibi. E, bunun da hakkını vermemiz gerekiyor. Ben ne yazık ki buna bazı kesimler biraz e, katılmayabilir ama bunu düşünüyorum. Bir şeye para veriyorsak onun güzel bir şekilde karşılığını almamız gerekiyor. Deney tahtası değil kimse. Ben bu meslekte ilerlemek için birilerini kullanayım da aman paramı alayım yoluma bakayım, böyle bir şey değil. Ben o yüzden hep diyorum.
Alma verme dengesi olmalı.
Tabii ki o denge olması lazım. Bir insan bana o ücretini veriyorsa ondan benden birazcık da olsa bir şey alması gerekiyor. Hani o faydayı sağlasın, hani o zaman içim rahat eder. Yoksa ben bu mesleği hiçbir şekilde yapmak istemem.
Evet, onun için de verimli geçmesi. Evet.
Yani adım kötüye çıksın istemem, bu işin zaten farklı bir boyutu.
Hı hı.
İnsanlar zarar görsün istemem, bu işin farklı bir boyutu. Herkes her şekilde yararını alsın. Hani ben de karşılığımı alayım, onlar da karşılığını alsın.
İki taraf için de verimli olsun aslında günün sonunda, değil mi?
Aynen öyle. Hı hı, evet, aynen öyle.
Peki psikoloji okumuş biri olarak, terapist olarak başarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başarı, başarı hakkında aslında şöyle bir şey düşün, düşünüyorum diyeyim. Düşünürlerle birlikte düşünüyorum. Cosby'nin bir sözü var. Başarılı olmak istiyorum. Şu an özet söylüyorum, tam ezberimde olmayabilir. Cosby'nin bir sözü var. Gerçekten güzel bir cümle.
Hı hı.
Başarılı olmak istiyorsanız başarı arzunuzun başarısızlık korkusundan daha büyük olması gerekiyor. Ben bu cümleyi böyle ara ara sürekli düşünüyorum. Gerçekten bazen benim de o başarısızlık korkusu basıyor. Sonra gerçekten başarısızlığa gidiyorum. Başarılı olabilmek için bir insanın gerçekten inanması gerekiyor.
Hı hı.
O inanç olmadığı zaman olmuyor ki.
Evet.
Bir adım atıyoruz, düştük, hemen pes ettim. E bu bende de var. İşin tuhaf kısmı bunu söylüyorum ama bunlar bende de var. Direkt pes edebiliyorum bazen.
Ya da düşeceğim diye korkuyorsak düşüyoruz gerçekten.
Aynen öyle. Düşüyoruz yani onu düşündüğümüz zaman ya her zaman iyi düşüneceğiz. Biraz beyni kandıracağız ya. Düşüneceğiz. Kötüyü de düşüneceğiz. Oldu mu da böyle yapacağız yani. Böyle bazen argosal hareketler yapacağız. Beynimiz o şeyleri vereceğiz yani. Sinyalleri vereceğiz. Tekrar deyince.
Düşebiliriz ama kalkarız demek gerekiyor.
Evet, düşeceğiz bir daha kalkacağız. Düşeceğiz bir daha kalkacağız. Şu an en başarılı insanlara bakın. Hayatları gerçekten çok zor yerlerden, çok zor şartlardan geçmiş insanlar.
Hı hı.
Bunlar hep pes etmeyerek, pes etmeyerek devam eden insanlar. Ne güzel. Zorluk gören insan her zaman güzel bir şekilde başarıya ulaşır. Tabii ki bu yüzde yüz bir e, istatistik değil. Bazen çok iyi yerlerden gelen insanlar da gene başarılı olabiliyor.
Hı hı.
Ama benim deneyimlediğim, gördüğüm, tanık olduğum şey ki başarısızlığa uğramış insanlar daha çok başarılı oluyor. Yani şu an hiçbir insan demesin ki ben şu an başarılıysam hep başarılı geldim de buraya geldim. Değil. Birçok başarısızlıktan geçmiştir o kişi. Belki yüz kere düşmüştür.
Hı hı.
Belki yüz kere insanlar yapamazsın demiştir. Bu hangi alan olduğu hiç önemli değil. Aklınıza her alan gelebilir. İşte cinsellikse cinsellik, iş deneyimi ise iş deneyimi, bir yolculuğa çıkmaksa bir yolculuğa çıkmak, dünya turuysa dünya turu, okumaksa okumak, aile ilişkisi ise hepsi. Her şey, her konuda önce inanmamız gerekiyor. Dediğim gibi yine özgüvenimizin olması gerekiyor. Biz kendimize güvenmezsek kimse bize güvenmez.
Evet.
Önce kendimize güvenmemiz gerekiyor. O güveni yakalayalım içimizde bir. Sonra ne olacağı zaten bakalım neler geliyor, neler bitiyor.
Başarının tadını alabilmek için zaten başarısızlıktan geçmek gerekiyor.
Çok güzel. Bir kere başarının tadı, evet bir kere başarının tadını alan zaten o yolu bırakmayacaktır.
Evet. Hı hı.
En basit sınıf, sınıfta yani bir dersine çalışan bir öğrenci düşün. Hiç bir notu düzgün değil. Bir kere güzel bir şekilde çalışayım diyor. Çalışıyor ve doksanlarda alıyor. Hep belki kırklar ellileri görmüş bir öğrenci. O doksanı görünce şu direkt oluyor. Çalışınca oluyormuş. Demek ki ben çalışmıyordum. Bir daha çalışıyor, bir daha yapıyor aynısını. Üçüncü sınavda çalışıyor, biraz istediği gibi olmuyor. Demek ki diyor tam verimli çalışamadım ya da notlarım eksik. Bakıyor ki aslında sor, sorun da, sonuç da, başarı da, başarısızlık da tamamen benim içimde.
Ben bunu yapabilirsem ulaşabiliyorum. İnsan bunu fark ettiği zaman zaten başarının anahtarını ilk öğrencilik yıllarında anlıyoruz ya da çocukluk çağında bir oyuncağı oynarken kırdığımız an anlıyoruz. Sert da- davrandığımızda oyuncak kırılıyor. Ama güzel davrandığımızda oyuncak bize ömür boyu gidiyor. Bunlar da ilk biz hep çocukluk çağlarında görüyoruz. Böyle.
Kesinlikle evet, katılıyorum.
Hı hı.
Pekala, bu keyifli sohbetimizin maalesef sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı. İzleyicilerimize neler söylemek isterim? Söylemek istediğim çok şey var ama ben buraya cinselterapist kimliğimle katıldığım için o alan üzerinden bir şey söyleyeyim. Genel geçer bir bilgi vereyim. Ee, gerçekten bir sorununuz olduğunuzu düşünüyorsanız, ister eşinizde ister ilişkinizde ne sorunuz olursa olsun uzmandan yardım, destek almayı kesinlikle kendinize utanç bulucu bir durum olarak e, entegre etmeyin. Bir kişiden muhakkak yardım alın. Ne sorununuz ne olursa olsun ve çocuklar üzerine de bir şey söyleyeyim madem öyle. Çocuklarınızın her zaman ılımlı bir şekilde destekçisi olun. Yani bu her zaman arkasında olmak durumu değil. Ara ara yanında olun ama başarısızlıklarında da her zaman arkasında durmayı unutmayın. Terapilere de muhakkak gitmeniz gerekiyorsa gidin. Terapiye başlamış insanlar varsa yarım bırakmayın. Ama sonuç alamıyorsanız da başka bir uzmandan destek alın. Kesinlikle bir şeyi başarabileceğinize önce burada inanmamız gerekiyor. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz meslek hayatınızda.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugün cinselterapist Nagihan Gürbüz bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.